Değerli katılımcılar, eklem içi patolojileri konuştuğumuz bu oturumda S L A P lezyonlarıyla devam edeceğiz. S L A P lezyonları hem tanı hem de tedavi anlamında oldukça karışık, kafa karıştıran, öğrenme eğrisi uzun ve zorlu problemler. Her ne kadar bu beyzbol oyuncularında ve Amerikan futbol oyuncularında ortaya çıkan problemlermiş gibi yansıtılsa da daha sonra günlük hayatta ne kadar sık olduğunu göreceğiz. Bu konuşmayla birlikte muhtemelen biraz daha kafanız karışacak. bin dokuz yüz doksan beşte Maffet'in yaptığı bir yayında orijinal bir görüntü. Her ne kadar o güne kadar hep beyzbol oyuncuları ve profesyonel sporcularda ortaya çıkan bir durummuş gibi yansıtılsa da en sık neden omuz üzerine düşme ve ağır bir cisim kaldırma olarak görüyoruz S L A P lezyonlarında. Konuyla ilgili ilk yayın literatürde S L A P lezyonlarından bahsedebilecek Andrews'ın bin dokuz yüz seksen beşte yaptığı yayında yüz yirmi beyzbol oyuncusunda özellikle atıcılarda ortaya çıkan biceps uzunbaşı probleminden bahsediliyor. Ancak S L A P terimi daha bin dokuz yüz seksen beşte kullanılmıyor ve bin dokuz yüz doksanda hepimizin bildiği S L A P'ın artık babası kabul edilen Schneider'ın yaptığı bir yayın var. Ee, yedi yüz omuz artroskopisi hastası taranarak ortaya çıkan bir yayın. beş cerrahın birleşerek yaptığı bu yayında son günlerde alınan atıf sayısı bin beş yüz kırk beş, oldukça fazla atıf almış. beş cerrahın tecrübeleriyle ortaya çıkan yeni bir tanım var literatürde. S L A P deniyor. Peki nedir bu S L A P? Superior labrum anteroposterior. Bisepsin uzun başının ekleme girdiği ve glenoide yapıştığı yerde ortaya çıkan bir problem. Biceps uzun başı e, humerus başının önemli bir stabilizatörü. Ekleme glenoid üzerinde on bir bir hizasında yapışıyor ve bunun önünde ve arkasında glenoidin ayrılması olarak tarifleniyor. Schneider ilk yaptığı tarifte e, dört sınıfa ayrılıyor S L A P lezyonlarını ve daha sonraki literatürde bu konuda özellikle otuz yıllık eskimiş bir tanım olması, biceps uzunbaşı problemlerinin pek çoğunu tariflememesi nedeniyle yetersiz bir tanım olarak görülse de şu anda hala en sık kullanılan sınıflama diyebiliriz. Tip bir hepimizin bildiği gibi saçaklanma, dejeneratif fibrilasyonu anlatan sınıflama. Tip ikide bisipitolabral bir ayrılma var. Yani biceps yapıştığı yerde glenoidden anterior ve posterior da ayrılıyor. S L A P üçte kova sapı yırtık var. Eğer bu kova sapı yırtık biceps uzun başına kadar flap tarzında uzanırsa da S L A P dört lezyonundan bahsediyoruz. Daha sonra tanımlama modifiye ediliyor. İlk olarak modifiye eden bu on bir bir hizasında kabul edilse de sınırlı kaldığını düşünen e, Maffet tanımlaması yapılıyor. E, tip beş, tip altı ve tip yedi. Özellikle tip beşte tip iki ve Bankart lezyonunun labrumun tümüne indiği anterosuperiorundan itibaren lezyonun tanımlandığı e, ve e, diğer problemlerin de eşlik edebilecek, Buford kompleksi gibi problemlerin eşlik edebileceği diğer tanımlar da geliyor. Sonrasında iki bin sekizde ve iki bin on ikide yeniden modifiye ediliyor sınıflama. Ancak en sık kullanılan beş tipi var S L A P lezyonlarının.
Peki neden ekleme yapıştığı yerde bir problem var biceps tendonunun? Ee, birincisi anatomik olarak problemli bir bölge. Çok ciddi anlamda yük taşıyor. Ee, superior'dan en önemli stabilizanı biceps tendonu. Kanlanması sınırlı. Özellikle superior'da ve anterior superior kısımda kanlanma azalıyor. Tekrarlayan mikrotravmalar var yıllar içerisinde. Tekrarlayan mikrotravmalarla birlikte yaşla rotator kafta gördüğümüz gibi bir yıpranma da söz konusu. Ee, anterior superior labral, labrum varyasyonları da var. Bunu S L A P olarak kabul etmeyecekmiş. İşte e, sublabral resesler e, ya da sublabral foramen olarak tanımlayabileceğimiz e, diğer varyasyonlar var. İyi bakmak lazım uzanım yerine. Ya da Buford kompleksini de yine bu varyasyonlar içinde görüyoruz. Kliniğimizden çıkan bir yayın iki bin on yılında e, yaklaşık yedi yüz hastada yapılan e, incelemede S L A P lezyonları olan hastalar dışında yine superior sublabral resesin görüldüğü, foramenin ve orta glenohumeral ligamanın kalınlaşmasıyla anterior superior'da labrum yokluğuyla Buford kompleksinin görüldüğü hastalar bildirilmiş. Schneider'ın tanımı e, ilk olarak S L A P lezyonları belirtilirken dış rotasyonda aşırı bir ekstansiyon zorlaması olarak tanımlanmış ama sonrasında e, özellikle omuz üzerine ekstansiyona düşmeler S L A P lezyonu tetikleyebildiği söylenmiş. Kompresyon ve traksiyonla oluşabilir e, akut lezyonları. Onun dışında yaşlı hastalarda dediğimiz gibi tekrarlayan mikrotravmada kanlanmanın azalmasına bağlı olarak S L A P lezyonuna sebep olabilir. Hasta bize nasıl geliyor? Omuz içerisinde şiddetli bir ağrıdan bahsediyor. Özellikle biceps tendonunun atlamasına bağlı olarak bir takılma sesi, bu popping dedikleri bir ses var. Bu sesle gelebiliyor. Omuzun derinliklerinde bir ağrı var hocam diyor. Kesin tanısı e, hikayeyle mümkün mü? Değil. Ama mutlaka hikayeyle başlıyoruz. Akabinde fizik muayenesine geçiyoruz. O'Brien'in tanımladığı test bizim için oldukça spesifik. Onun dışında yine biceps problemlerine bakabileceğimiz diğer testlere de bakıyoruz. Görüntülemesi M R bizim için önemli ve M R artrografi çekiyoruz. O'Brien'in yayınından alınmış bir tanım. Addüksiyondaki omuzun ekstansiyonda yukarıdan bastırılmasıyla baş parmak aşağı gösterecek şekilde S L A P lezyonunu bizim için en tanı koydurucu fizik muayene yöntemlerinden. Bu kliniğimiz için de bizim Selçuk'ta hazırladığımız bir eğitim videosuydu. Asistanlara omuz artroskopisi öncesinde muayeneleri anlatıyorduk. Oradan genç arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum ben. Ee, O'Brien bakıyoruz bu e, S L A P düşündüğümüz hastalarda baş parmak aşağıda. Onun dışında e, biceps oluk içinde hareket ediyor mu, hareketli mi, biceps problemi var mı diye pronasyondaki omuzun supinasyona zorlanmasıyla bu sırada kayıp kaymadığına baktığımız Yergason testine bakabiliriz beraberinde ya da e, speed testi, jump testi dediğimiz diğer biceps muayene ettiğimiz yöntemlere bakabiliriz.
Tanısında hikaye ve fizik muayene bizim için oldukça önemli. Ama artık hem ülkemizde kolay ulaşılabilir olması hem çekim süresinin çok hızlı olması nedeniyle M R vazgeçilmezimiz bizim omuz problemlerinde. Ee, <clears throat> spesifitesine baktığımızda da eğer S L A P düşünüyorsak hastada en spesifik olan M R artrografi. Ancak invazif bir yöntem olması, radyolojinin bizim için uygulamasındaki yetersizlik, M R çekimlerinin artık yirmi dört saat üzerinden yapılması M R artrografinin uygulanabilir olmasını da kısıtlıyor. Tedavi bütün omuz lezyonları için e, hepimiz yapıyoruz, biliyoruz. Özellikle öğrenme eğrisi uzun. Keşke bir sihirli değnek olsa, dokunsa, e, iyileşebilse omuz lezyonları ama ben şimdi biraz daha kafayı karıştıracağım. E, ne tedavi verelim? Tip bir, tip bir zaten girdik, bir saçaklanma var. Bu saçaklanmayı gördükten sonra e, genel görüş, ortak konsensus debritman üzerine. Debritmanın ağrıyı kesmede yeterli olacağı üzerine. E, tip ikiyi konuşmuyorum. Tip ikiyi arkasından konuşacağız, S L A P iki lezyonunu. S L A P üçte e, bu biceps lezyonlarına Baybars Hoca'nın anlattığı gibi diğer e, biceps problemlerinde yaptığımız gibi debritman yapılabilir. Çok sınırlı. Onun dışında S L A P tamiri uygulayabiliriz. Tenodez yapabiliriz, tenotomi yapabiliriz. Ya da şu anda pek kullanılmayan ama eski görüş tenotomi, tenodezin birlikte olduğu, aynı zamanda S L A P tamirinin yapıldığı tedavi yöntemlerinde kullanabiliriz. S L A P üç lezyonlarında kova sapı bir yırtık vardı. Biceps uzun başına uzanıyor. Yine S L A P üçteki gibi e, S L A P tamiri ya da tenodez, tenotomi e, ya da her ikisinin kullanıldığı yöntemleri uygulayabiliriz. Peki neye göre karar veriyoruz? Konuşacağız. Hastanın beklentisi, spor yapıp yapmaması, spora dönmesi, işe ne kadar sürede döneceği ve yaşı oldukça önemli bizim tedaviye karar vermemizde. S L A P iki. Peki ne yapalım? S L A P iki lezyonu var. Tedavi edelim mi? Etmeyelim mi? Hangisine karar verelim? Birbirinin üzerine farklılıkları var mı? Pek çok yayın yapılmış. S L A P iki lezyonlarına eşlik edebilecek pek çok problemden bahsedilmiş. Sıkışma sendromları, rotator manşet yırtıkları ya da diğer eklem içi problemlerden bahsedilmiş. En sık sıkışma sendromu görülüyor. Bunların tedavisi peki S L A P iki lezyonunun tedavisini ne kadar etkiliyor? Bunları da konuşacağız. Ee, omuz içinde bizim en büyük yardımcımız ankorlar. Ee, amaç tedavi etmek. Ee, göreceğiz birkaç videoda sonra. Ee, tek ankorlarla yapabiliriz iki ipli ya da iki ankor kullanabiliriz. Gergi bandı yapabiliriz. Bizim elimiz hangisine yatkınsa, hangisini daha iyi öğrenmişsek, bisepsi bastırabiliyorsak hepsini uygulayabiliyoruz. iki bin on yedi yılında çıkan bir çalışma, Schroeder'in çalışması. Ee, bu noktada kafamızı oldukça karıştıran bir çalışma oldu. Ee, dört yüz kırk beş hastayla başlıyorlar ve yüz seksen üçüne artroskopi yapıyorlar. yüz on sekizinde de S L A P iki olduğunu düşünüyorlar bu hastaların. Ve prospektif olarak üç tedavi yöntemi seçiyorlar. Yaklaşık sayılar eşit. Tedavi yöntemlerinden biri sham surgery denen bir plasebo cerrahisi.
Sadece içeriye giriliyor. Belki debritman yapılıyor, yapılmıyor, bakılıyor. Ya da daha da büyüğü labral tamire ya da tenodez yaptığı hastalara bakıyor. üç hasta grubunu kıyasladığında hiçbir fark görmüyor üç arasında. Ama ulaştığı sonuç şu: bu hastalara cerrahi yapalım. Cerrahi yapalım, içeriye girelim, görelim, belki debritmanını yapalım. Konservatife göre daha üstün ama birbiri üzerine farklılıkları yok deniyor literatürde. Nereden tamir ediyoruz? Bütün omuz portallerinde, omuz artroskopisinde başlangıcımız olduğu gibi posterior portalle başlıyoruz. Kameramız posterior portalde. Girdik. Ee, iki tane portal açacağız önden. Öncelikle anterior portalle başlıyoruz. Ee, muayenesini yapıyoruz. Muayenesinde bisepsin yapıştığı yerde glenoid hareketli mi, değil mi? Herhangi bir problem var mı? Kafamızı karıştıracak bir sublabral reses, foramen ya da bir e, Buford kompleksi gibi e, S L A P dışında bir lezyon var mı? Onları değerlendiriyoruz. E, dış rotasyon, iç rotasyon hareketliliğine bakıyoruz. Bu sırada e, tanımızı koyduk. Koyduktan sonra bize yardımcı olacak portaller, e, pek çok portal denilebilir. E, tek portalden çalışanlar var, çift portalden çalışanlar var. Ben iki portal çalışıyorum. Anterior superior ve anterior portal. Daha kolay oluyor ipler karışmaması açısından. Ya da portal açmadan kafın içinden girenler de var ama amacımız kafı tamir etmek, kafı yaralamak ne kadar doğru tartışılır. Açtıktan sonra ankorumuzu yerleştiriyoruz glenoidin olduğu yere. Ee, öncesinde bir temizlik yaptıktan sonra, debritmanını yaptıktan sonra footprint'ine ulaşıyoruz. Bu bölgeyi debride ediyoruz. Debride ettikten sonra ankoru yerleştiriyoruz. Kalmamız gereken yer ankorun footprint'i lateralde, kıkırdağa yakın olan bölge. Dikkat edilmesi gereken husus, footprint'e yerleşim derken kıkırdağın tamamen yerinden kaldırılmaması. Yani hastayı yapmaya çalıştığımız iyiliğin yanında daha da büyük bir dejeneratif sürece gitmememiz lazım S L A P'ı tamir ederken. <clears throat> Metal ankorlar kullanabilir ya da düğümlü ankorlar kullanılabilir. E, lateralde kalacak şekilde yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra lezyon nasıl? Anterior bir lezyon var, posterior lezyon var. Bunun için yapmamız gereken bisepsin anteriordan ve posteriordan bastırılması gerekir. Bunu gergi bandıyla bastırabiliriz ya da iki farklı düğüm geçerek de bastırabiliriz olduğu yerde. Farklı hastalar e, biceps tendonunun ayrılmasını görüyoruz. E, yine ayak izini hazırlıyoruz. Ayak izini hazırlamamız bizim ankorun implantasyonu açısından, dokuya e, uyumu açısından gerekli. Sonrasında yerimizi açıyoruz. Glenoid sert. Özellikle S L A P tamiri yaptığımız hastalar, genç hastalar, direkt ankor yerleştirilmesi faillere sebep olabiliyor. E, o yüzden yeri açmakta, yerini hazırlamakta ve elimizdeki sistem izin veriyorsa guide'ını, target'ını kullanmakta yarar var yerleşirken. Sonrasında e, kement gibi olabilir ya da iki ayrı geçiş şeklinde olabilir. S L A P lezyonu tamir edip bisepsi bastırıyoruz. Farklı portaller açılabilir dedik. Wilmington portali kullanabilir. Nadiren Neviaser portali kullanabilir. Ama e, bisepsin bir altında bir de üstünde, yani superiorunda ve inferiorunda kalacak şekilde anterior superior portal ve anterior portal yeterli olabilir diye düşünüyoruz. E, çift sıra eşdeğeri gergi bandı yapılabilir. Bu tamamen sizin öğrenme yerinize, e, tercih ettiğiniz tekniğe göre değişebilir.
SLAP tamiri yaptık hastalara. SLAP tamiri yaptıktan sonra nasıl izleyelim? Labrum tamirinde ortak yol omzun askıda kalması. Ne kadar askıda kalsın? SLAP tamiri yaptığımız hastalarda bir ay kadar askıda tutuyoruz. on beş gününde pandüler egzersizler veriyoruz. Sonraki günlerde artık aktif yardımlı hareketlere başlıyoruz. otuz gün sonunda aktif hareket veriyoruz. Güçlendirme egzersizlerine devam ediyoruz. Tenotomi ve SLAP tamiri yaptığımız hastalar e, gerek var mı? Son dönemde gerek yok deniyor. Zaten stabilizer olan oradaki bisepsi kaldırdıktan sonra glenoidde de fazla yük binmeyeceği söyleniyor. Tamir etmenin gereği yok. SLAP tamiri sonuçları literatürde oldukça iyi verilmiş. yüzde doksanlarda hep iyi ve mükemmel sonuçlar. Ee, takip ettiğimiz hasta gruplarında pek bunu göremeyebiliriz erken döneminde. Geldik yaş faktörüne. Dedik ki spor yapıp yapmaması, profesyonel olup olmaması bizim için önemli. Ee, yaş faktörüne kadar etkili. Ee, bu SLAP tamirleri ilk başladığında buna elli beş yaş denmişti. elli beş yaştan sonra elli yaşa indik, kırk beş yaşa indik. Ee, sonrasında konuşacağız. Şu anda otuz beş yaştayız. SLAP tamiri yapalım mı yapmayalım mı diye. Ee, yüz yedi hastada beş yıllık takipte kırk yaş üstü altı hiçbir fark bulunmamış. Ee, bu Burkhardt ve ekibinin çalışması. Yine geniş bir hasta grubunda yapmışlar. Ee, tenodezin otuz beş yaş üstünde daha iyi sonuç verdiğini. Eğer sporcuysa, spora dönmek istiyorsa e, otuz beş yaş bizim için sınır olsun demişler. otuz beş yaşın üstünde artık SLAP tamiri yapmayalım. Tenodezde daha iyi sonuç alabiliriz demişler. Bu intraartiküler olur, ekstraartiküler olur tercihinize göre. Kliniğimizden yapılan bir yayın. Rotator manşet tamiri de eklenirse SLAP ikilerde özellikle görüyoruz dedik. Ee, sadece SLAP olanlarda sonucun daha iyi olduğunu görüyoruz. Ee, son olarak şu yayını paylaşmak istiyorum. Benim oldukça ilgimi çekti. SLAP dedik ki kafa karıştıran bir durum. Özellikle en başından itibaren kafa karışıyor. Bir, tanı koyarken kafa karışıyor. İki, tedavisinde hangi yöntemi seçelim diye kafa karışıyor. Sonra da tedavi ederken kafa karışıyor. Bu sadece benim problemim değilmiş. Bu yayında bunu gördüm. Avustralya Omuz Dirsek Cerrahisi Derneği de aynı sorundan muzdarip. Ne yapalım diyorlar. Biz bu işle ilgilenen omuz cerrahları bu konuda ne düşünüyor diye bakıyorlar. yüz üç omuz cerrahını çağırıyorlar. Video konferans ya da yerinde görüşmeyle on tane SLAP lezyonu olan hastanın videosunu ve fotoğrafını gösteriyorlar. on SLAP lezyonu hastasını göstermeden önce de bu Mafet'in tanımladığı sınıflamayı da önlerine koyuyorlar. Yani önlerinde bir sınıflama var. Açık ve net görülüyor. Yıllardır omuz cerrahisi yapan hastalar. Bakalım siz ortak tanı koyabilecek misiniz? Bu konuda bir konsensus var mı diye bakıyorlar. Konsensusa bakıldığında bu hastalar, bu cerrahların özellikle SLAP bir ve SLAP ikiyi karıştırdığı görülüyor. SLAP bir ve SLAP iki konusunda hiçbir konsensus oluşmamış cerrahlar arasında. Anlamlı bir sonuç çıkmamış. Onun dışında uyguladıkları tedavi protokolü de yüz üç tecrübeli cerrahın uyguladığı tedavi protokolü de çok ortak nokta göstermiyor. SLAP ikilerde ağırlıklı olarak tamir yapıyorlar. SLAP birlerde debritman yapıyorlar. Ama iş SLAP üç ve SLAP dörde geldiğinde tenodez tamir oranları aşağı yukarı eşit.
Ortak oldukları nokta yaş otuz beş. otuz beş yaşında artık, e, biz S L A P tamirini yapmayalım. Hem rehabilitasyonu hem iyileşmesi daha problemli oluyor. otuz beş yaşın üzerinde tenodez ya da tenotomi yapalım diyorlar. Sonuç olarak, e, tanıda dikkatli olunmalı. Basamakları atlamamak lazım. Muayenesi, radyoloji ve artroskopisi topyekün değerlendirmek gerekiyor. Tedavi sonuçları, biceps problemi olan bir hastada sizin uygun gördüğünüz tedavi metodu genellikle başarılı. kırk beş yaş üzeri dedik ama yeni yayınlar otuz beş yaş üstünü başarının düştüğünü söylüyor. Ee, mühim olan bütün vakalarımızda olduğu gibi anatomiyi korumak. Teşekkür ediyorum.